Bugün yine Cape Cod bölgesinin sefiri olarak sizler için yola çıktım ve en yakın sıfır araba bayisi olan B M W of Cape Cod bayisine geldim. Şimdi size göstereceğim arabaları almak benim için bile hayalken sizleri düşünemiyorum. Beni sakın yanlış anlamayın. Bugün size bu araçları gösterme amacım tamamen şu anda bulunduğum ülkede bir gün siz de yaşarsanız bu araçlardan birini er ya da geç satın alabilirsiniz. Sizlere bu ülkenin dünyadaki en iyi alım gücü ve olabilitesinin yüksek olduğunu göstermek, ayrıca şu kurulu düzenimiz var diyen dayılardan olmamak. Sizi de kendimi de çok daha fazla yormadan haydi gelin şu canavarlara bir de benim gözümden bakalım. Bakın burası B M W of Cape Cod. Burası B M W'nin arkadaşlar, yani B M W'nin en büyük bayisi Cape Cod'da. Ama tabi diğer araçlarda var. Mesela şu an işte Jeep'ler, Dodge'lar, ondan sonra birçok araba var arkadaşlar. Bu zamana kadar hiç arabaları böyle detaylı bir şekilde incelemedik. Hadi gelin birlikte şu arabaların fiyatlarına bir bakalım. Arkadaşlar burada genelde sıfır arabalar var. Sıfır araba alabilme gücü biliyorsunuz ki bizim ülkemizde çok fazla pahalı araçlar ve çok fazla zor olduğu için bu güç burada çok kolay arkadaşlar. Ben de size B M W biliyorsunuz bizim ülkemizde pahalı. Mercedes gibi arabalar. Gerçi bizim ülkede hepsi pahalı şu an. Toros da pahalı diye biliyorum. Buradaki arabalar gerçekten insanları böyle şey yapıyor, aşık ediyor kendine. Şuradaki B M W'nin i otuz serisiyle başlayalım. Bakın aracın şöyle önden görünümü mükemmel duruyor arkadaşlar. Hemen yanında da i kırk var, beş kırk var. Bu beş otuz i, beş kırk i arkadaşlar. Hangisi daha güzel? Tabii ki de beş kırk çok güzel duruyor. Üf, Allah'ım inşallah bir gün bize de nasip eder. Şimdi arkadaşlar Amerikalılar bu arabaları neden almıyor? Bakın bu araba iki bin yirmi üç model B M W beş otuz i Drive Sedan arkadaşlar. Toplam fiyatı ise altmış iki bin dört yüz yirmi dolar. Bu arabayı almak istediğinizde aylık taksitlere bölüyorlar size. Bakın içindekiler işte bütün her şey burada. Koltuk ısıtması, işte jant ısıtması, ne bileyim, ondan sonra her şey burada var. Direksiyon ısıtması. Bakın şu şekilde daha içinde poşetleri bile duruyor. Araba gerçekten sıfır. Çok güzel bir direksiyon yapmışlar, böyle soft. Çok güzel bir kadran var burada ve çok güzel bir ekran yapmışlar. Deşi görüyorsunuz, on numara bir deş var. Şurada bu şekilde bir kol. Abi on numara değil mi? Arabaya bakar mısınız? Allah'ım bize de nasip eder inşallah bir gün. Gerçekten böyle bir arabayı almak Amerika'da hiç de hayal değil. Şu an istesem ben bile alabilirim. Fakat neden böyle bir arabayı almıyorum? Çünkü arkadaşlar hem fiyat olarak çok pahalı hem de bu arabayı aldığınızda aylık ödeyeceğiniz tutar çok fazla oluyor. Bundan dolayı da bizi sıkıntıya sokabilir. Aynı şekilde Amerika'ya gelen herkes bu tarz arabaları ilk başta almıyor. Sebebi bir tek arabanın pahalı olmasından kaynaklanmasından dolayı değil arkadaşlar. İşimize yaramayacağı için. Mesela ben şu arabayla şu an DoorDash atamam. Yazık yani bu arabaya. Hemen şimdi yanındaki beş kırk i'ye bakalım bir de. Evet, yazın yorumlara. beş kırkı mı alırdınız? beş otuz i'yi mi alırdınız? Abi şunun güzelliğine bir bak. Gemi gemi. Of Allah'ım. Üzerinde bir tane nokta bile yok. Bu da iki bin yirmi üç model beş kırk i arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunun fiyatı da yetmiş dört bin üç yüz yirmi dolar. Tamı tamına fiyat bu arkadaşlar. Bütün işte transportation'ı, her şeyi dahil olmak üzere. Vergisi, osu busu, cartı, curtu yetmiş dört bin üç yüz yirmi dolar arkadaşlar. İçindeki özellikler burada. M Sport paketmiş bu. Bu da Pro'suymuş. Gerçekten bu araba on numara bir şeydir. Bu açık mı? Bu açık değil arkadaşlar. Hemen size şöyle içini göstereyim. Şuradan şöyle ve araç gerçekten on numara. Siz Amerika'da bu arabayı çalışarak arkadaşlar seksen haftada, hadi yüz haftada satın alabilirsiniz. Ben sadece size şunu hesaplıyorum. Şimdi bu arabanın fiyatı yetmiş dört bin arkadaşlar. yetmiş dört bin dolar. Bu arabayı isteseniz yani yetmiş dört haftada satın alabilirsiniz. Haftalık bin beş yüz dolar kazandığımızı hesap edelim. Tabii siz şimdi diyorsunuz ki abi bunun içine işte ev kirasını koyacağız, onu koyacağız, bunu koyacağız. Ya kardeşim benim, ben sana yetmiş dört haftada git de bu arabayı al demiyorum zaten. Sadece diyorum ki kiran, cartın, curtun, oyun buyun bir şeyin olmasa yetmiş dört haftada bu arabayı çalışarak alabilirsin diyorum. Yani alım gücünü göstermeye çalışıyorum hani. Anlatabiliyor muyum? Tam olarak yani sen bu arabayı yetmiş dört haftada değil de git abi ne bileyim iki yüz haftada al. Önemli olan alabilmek. Z paket var. Üf, üstü açılan bir B M W. Arabalar on numara ya. Beni bitirdi ya. Şimdi bakalım iki bin yirmi üç model dört yüz otuz i arkadaşlar. Bu arabanın da fiyatı altmış bir bin altı yüz doksan dolar. Arkadaşlar arabanın bakın arkadan görünüşü şu şekilde. Gerçekten beni bitirdi. Beni bitirdi ya. Beni bitirdi. Evet, şimdi şu B M W olayı Amerika'da biliyorsunuz ki Amerika'da çok fazla B M W'yi seviyorlar. Ama B M W'yi bu kadar çok fazla tutmuyorlar arkadaşlar. Sebebi ise Amerika'da B M W ve işte Volkswagen araçları, Audi gibi araçların, yani Alman araçlarının parçaları çok pahalı arkadaşlar. Bundan dolayı birincisi insanlar arabaları satın alırken B M W olmamasına, işte Audi olmamasına ve Passat ya da ne bileyim Volkswagen olmamasına dikkat ediyorlar. Alman pazarındaki arabalar Amerikan pazarında çok fazla satılmıyor arkadaşlar. Ama tabii ki de ister istemez zengin insanlar, böyle daha çok hani havasına şeyine düşkün insanlar, zevkine düşkün insanlar bu tarz arabaları tercih ediyorlar arkadaşlar.
Kendini Şimdi hemen
M elli i paket bu bu nedir ya? Bu tanktır abi. Bu araba değil ki. Bu tank. Yemin ediyorum bu tank arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu arada B M W yeni bir tasarım yapmış. Ön tarafta görebiliyor musunuz? Bakın şuraya bakar mısınız? Yeni bir sembol tasarımı, yeni ızgara. Şurada bir adet kamerası var. Ön kamera gördüğünüz gibi. Farlar, her şey on numara duruyor. Aynalar birazcık böyle değişik olmuş. Ben aynaları çok beğenemedim açıkçası. Of Allah'ım, burada çok güzel bir tasarım yapılmış. Şurada ses sistemi. Üf, arkadaşlar şu arabanın güzelliğine bakar mısınız? Burada boydan boya bu sefer kaplayan bir ekran paneli var görmüş olduğunuz gibi. Ve bu araba full elektrikli. Şurada vites konsolu görüyorsunuz. Arkadaşlar şuraya böyle bir elmas vites yapmışlar. on numara duruyor. Allah'ım bir gün inşallah biz de bunlara binebiliriz. Tekrar söylüyorum. Ve yukarıda boydan boya açılan bir cam tavan. İçerisi tamamen kadifeden yapılmış bir döşeme.
Kolay gelsin.
Arkadaşlar şimdi bu arabayı tamamen inceledim ve size daha detaylı incelemesini buradaki çalışanla birlikte yapacağız. Türk çalışan kendisi. Şimdi arabanın hemen şuradan size içindekileri göstereyim. Bakın içerisinde Android arkadaşlar, CarPlay modu var. Yani boydan boya Ekranı biliyorsunuz ki dokunmatik. Araç arkadaşlar toplamda yüz on beş bin dokuz yüz yirmi beş dolar. Araç normalde satılmış ama cayılmış sonradan, tekliften vazgeçmişler. Herhalde alanın gücü mü yetmedi? Arkadaşlar arabanın içinde o kadar çok şey var ki yani size sayamıyorum şu an. Bu B M W yedi serisinin yani X yedi serisinin sport paketiymiş arkadaşlar. Araba elektrikli değilmiş bu arada, ben elektrikli sanıyordum. Araba araç elektrikli değilmiş, arkadan görünümü de. Bu şekilde B M W M altmış i arkadaşlar araba gerçekten.
Şimdi yanımda gerçekten on numara.
Arkadaşlar Umut abi var. Umut abi burada çalışıyor. Cape Cod bölgesindeki B M W'nun servisinde. Umut abi de buraya herhalde Green Card'la gelmiş değil mi abi?
Ben buraya Green Card'la geldim.
Green Card'la geldi. O da burada çalışıyor şimdi. Bu bütün arabaları denediğini söylüyor ve gerçekten güzel bir işi var Umut abinin. B M W'nun bütün arabalarını, yeni çıkan arabalar Umut abinin elinden geçiyor ilk, ilk başta Cape Cod bölgesinde. Yaklaşık olarak abi bu arabayı ne kadar zamanda satın alabiliriz?
Bu arabayı ortalama yüz on beş haftada.
yüz on beş haftada, yani Amerika'ya gelen en küçük bütçeli bir adam bile yüz on beş hafta çalışarak satın alabilir. Ama tabii biz bunu hesaplamamız hani hiçbir şey yemeden içmeden şeklinde. Para harcamadan.
Aynen öyle.
Onun yanında tabii yiyip içtiği zaman daha da olsun da yüz elli hafta olsun. Değil mi?
Aynen.
yüz elli haftada satın alabilir.
Zaten bu arabayı alması dert değil, servis yapması dert.
Evet, servisi sıkıntı. Abi bu B M W veya işte Alman arabaları neden mesela Amerika'da çok fazla tutulmuyor? Onu sana da sorayım hemen denk getirmişken.
Ya Avrupa arabalarının mühendisliği daha pahalı olduğu için burada daha pahalı oluyor.
Evet.
Amerikan arabası yerli üretim, burada üretiliyor. O yüzden biraz daha ucuz oluyor.
Evet abi.
Dodge'ları baktığınızda V sekizleri Avrupaların V sekizlerine göre daha ucuz. Çünkü yerli malı, yurdun malı gibi düşünebiliriz.
Evet, Amerikan arabası olduğu için değil mi? Amerikan pazarı daha fazla satıyor arkadaşlar. Bu araçta görmüş olduğunuz gibi Türkiye fiyatı da arkadaşlar yaklaşık dört buçuk katıyla çarpını öyle düşünün mesela. Teyzelerim bakın almaya geldiler herhalde ama <laughs> sanmıyorum alabileceklerini.
Paralar asıl bu teyzelerden.
Değil mi? Paralar asıl bunlarda diyorsun. Abi teşekkür ettim.
Rica ettim.
Şimdi şurada da bir B M W var. Özellikle size bunu göstermek istiyorum. Bakın bunun fiyatı da aylık sadece dört yüz on beş dolar. Görüyorsunuz. Hani inanmayan arkadaşlar varsa bakın burada yazıyor arkadaşlar. Aylık dört yüz on beş dolar. üç K cash veriyorsunuz. Sonra geri kalanını aylık dört yüz on beş dolar olarak ödüyorsunuz. Bu aracımızda bakalım. üç otuz i arkadaşlar. X-Drive iki bin on yedi model arkadaşlar. B M W üç otuz X-Drive. Böyle bir arabayı Amerika'da dört yüz on beş dolara satın alabilirsiniz. Diyelim ki Work and Travel'la geldiniz. Work and Travel sürecinde zaten bir on beş yirmi K'ya yakın para biriktiriyorsunuz. O biriktirdiğiniz parayla gelin arkadaşlar iki K cash veriyorsunuz ve bu arabayı satın alabiliyorsunuz. Daha nasıl bir fırsat sunsun ya? Bir ülke vatandaşına, kendi toprağında yaşayan insanlara daha nasıl bir fırsat sunabilir? Benim kafam almıyor arkadaşlar. Grand Cherokee'ler var. Onlara bir bakalım arkadaşlar. Mesela şu siyah güzelmiş. Gözüme çarptı. Toplam fiyatı burada elli iki bin dolar arkadaşlar. Base fiyatı, total price'ı burada elli iki bin dolar. Bu da Amerika'nın gerçekten çok fazla tuttuğu bir araç. Bu araçta sıfır arkadaşlar. Hiç daha kullanılmamış. Sıfır bir araç. Vites topuzu çok güzelmiş. Bu vites topuzları beni çok bağlıyor ya araçlarda gerçekten. Araç on numara, start stop. Bakalım şöyle arkadan görünümü şu şekilde dört çarpı dört görüyorsunuz. Aracın arkası abi çok güzel değil mi? Çok V I P hissettiriyor ya. Bakın Gerçekten çok V I P hissettiriyor. Tam bir Uber arabası. Alacaksın bunu, çıkacaksın Uber Black'e. Uber Black bunu kabul eder diye düşünüyorum. Şurada da bir tane X üç var. Hemen şöyle bir de X üçe bakalım. Şöyle biraz daha total price'ı düşük olan. Bakın bunun total price'ı da arkadaşlar hemen görebiliyor musunuz bilmiyorum ama elli bir bin beş yüz on beş dolar. Bütün özellikler burada yazıyor. Bu araçta iki bin yirmi üç model X üç. Daha bantları bile kapıdan kalkmamış. Kapısı hiç açılmamış herhalde. Şu an gözükmüyor çok fazla bir şey. Hemen şöyle göstereyim size, zaten klasik B M W işte arkadaşlar. Hemen yanında bir tane X yedi var yine. Hemen bu X yedinin de fiyatına bakalım. Bunun da rengi çok güzelmiş. Bunun fiyatı da seksen beş bin dokuz yüz doksan beş dolar. Görmüş olduğunuz gibi iki bin yirmi üç model B M W X yedi X-Drive E bu. Diğerine göre yani kırk i. Diğeri altmış M pakette arkadaşlar. Bu tabii ki de diğerine göre biraz daha düşük. Bu aracımızda sıfır gördüğünüz gibi içi falan. Asıl Amerika'da çok fazla tutulan araçlar bunlar. Ya şu an üzerlerinde fiyat yazmıyor. Büyük ihtimalle satılmışa benziyorlar. Arkadaşlar bu tarz arabalar aslında Amerika'da gerçekten on numara şekilde tutuluyor. Genci bu arabaları çok fazla tercih ediyor. Bakın içi on numara duruyor gerçekten. Üf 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 üf. İçi çok güzel duruyor ya. Çok da güzel ferah bir kokusu var abi. Şöyle bir oturacağım bunun içine. Şöyle bir bakacağım. Şöyle önden size de bir göstereyim. Nasıl duruyor arkadaşlar. Of. Gerçekten ama tavan kaplamasını sevmedim ya. Tavanda bir plastik kaplama var böyle. Sanki şeyden yapılmış. Bu tavan bu arada açılıyor. Ondan dolayı böyle. Tavan tamamen açılıyor. Bu araç yazlık bir araca dönüyor. Evet, şöyle yavaştan gidelim.
Evet ama ben
Çok fazla artık bu tarafta gösterebileceğim araba kalmadı. Yani bütün arabaları görmüş olduk. Yani burada zaten genel olarak B M W'lar var arkadaşlar. Ama az ileride Dodge Charger'lar var. Biraz da onları ince.
Selamun aleyküm incelemek.
Bakın burada bir tane Dodge Charger var. dört iki paket arkadaşlar bu. Hemen şöyle fiyatına bakalım. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz şu an araba iki bin yirmi iki model Dodge Charger ve fiyatı ise toplam fiyat otuz sekiz bin altı yüz seksen dolar. Araba açıktır büyük ihtimalle. Hemen size arabayı göstereyim. Şöyle içini. Of arkadaşlar, araç tam bir yarış aracı gibi duruyor ya. Gerçekten dehşet bir konsol gövde bizi karşılıyor. Klasik işte görmüş olduğunuz gibi bir Charger. Hemen aracın size önden görünümünü de göstereyim. Hemen yanında bir Charger daha var. Bu da kırmızı, biraz daha ön modifiyeli detayı olan bir aracı. Hemen bunun fiyatına da bakalım. Bunun fiyatı da arkadaşlar iki bin yirmi iki model. Bu G T Plus model olduğu için kırk bin üç yüz altmış dolar toplamda. Arkadaşlar araçlar gerçekten ağız burun kulak yakıyor. Ama şöyle düşünün. Şimdi kırk bin birime Türkiye'de hangi araçlar satın alabiliriz? Böyle düşünün. Hemen yanında bir tane de Wagoneer var. Bu da Wagoneer serisinin dört çarpı dört serisi. Çok büyük bir araç. seksen altı bin dolarda fiyatı var arkadaşlar. Kapısı açık değil, gösteremiyorum. İçi bu şekilde. Bunu geç kanka. Bunu koymasan da olur. Öylesine çektim.
Arabanın arkası, arabanın arka tarafı ise bu şekilde arkadaşlar. O tarafta çok fazla size gösterebileceğim araba yok. Hemen şurada bir tane Challenger var. Biraz da Challenger'a bakalım. Ondan sonra artık görmüş olduğunuz gibi Dodge'un Challenger'ı arkadaşlar bu da. Uf, şu kapak falan orijinal, çok güzel durmuyor mu? Kapağın güzelliğine bakın. Gerçekten on numara bir araç. Benim Challenger hep hayalimdi zaten. Hep de istiyorum bir gün sürmek, binmek, en azından sadece kiralayıp bile binmek yani. Bakın şöyle bir vites topuzu var. Kristal yine. Böyle bakınca içine gözükmüyor, kayboluyor. Gidiyor, bir şekil bir şey yapmışlar. Arkadaşlar direksiyonu çok fazla beğenmedim. Böyle deriden kaplamışlar direksiyon. Benim arabanın direksiyonu daha soft. Ben soft bir direksiyon seviyorum açıkçası. Ve bu araba manuel paket. Manuel paket olduğu için aslında biraz da benim sevdiğim bir araba yani. Ve araç gördüğünüz gibi dehşet duruyor arkadaşlar. Önden görünümüne bakalım hemen. Önden görünümü tamamen böyle, sanki sizi ısıracak gibi duruyor. Hemen şurada az ileride bir dealer daha var. Sizi oraya götürüp oradaki ucuz arabaları da göstermek istiyorum. Asıl orada ikinci el ve kullanılmış araçlar var. Orada da güzel arabalar var. Size bir de oradaki araçları göstermek istiyorum. Hadi hızlı bir şekilde gidelim ve o taraftaki araçlara bakalım biraz. Şimdi arkadaşlar gerçekten öyle dehşet bir arabanın yanındayım ki yanımda çok güzel bir Corvette var. Bu arabanın size fiyatını göstermeyeceğim. Sürpriz olacak. Videonun sonuna koyacağım. Videoyu bitirmeden önce son araba olarak koyacağım. Hadi şimdi buradaki arabaları inceleyelim. Burada gerçekten çok güzel arabalar var. Bakın misal mesela bir tane şöyle bir Camaro var. Camaro, hemen yanındaki arabayı göstermek istemiyorum. Camaro. Fiyatını yazmamışlar. Burada bir tane Chevrolet var. on beş bin dokuz yüz doksan beş dolar. Herhalde bu dealer'ın şeyi, alışkanlığı dokuz yüz doksan beş, bütün fiyatlar öyle bitiyor. Pazarlık payını o şekilde koymuş, akıllı. Burada da bir tane Chevrolet var. Bunun fiyatı da yirmi yedi bin dokuz yüz doksan beş dolar arkadaşlar. Hemen yanında bir tane şu şekilde Lincoln marka bir araba var. Bu Lincoln işareti. Bunun fiyatı da on üç bin dokuz yüz doksan beş dolar. Bir tane şöyle e, Tosba Volkswagen'imiz var. iki bin on dört model. Bu da dokuz bin dolar arkadaşlar. Bu da bakın Amerika'nın polis arabası arkadaşlar. Explorer, Ford Explorer. Amerika'nın genelde polislerin kullandığı araba. Normal regular polislerin kullandığı araba. State polislerin kullandığı araba. Hemen yanında bir tane Jeep var. Şu Jeep genelde böyle erkeklerin, kızların yani hasta olduğu Jeep arkadaşlar. iki bin on iki model, fiyatı yirmi bin dolar. Görmüş olduğunuz gibi. Şu taraflarda Amerikan tankı kamyonetler var. Chevrolet kamyonetler. F yüz elli var bir tane bakın. Bunun fiyatı on yedi bin dolar. Amerika'da çok fazla tutuluyor. Bir F yüz elli de burada var. Bunun fiyatı da yine on yedi bin dolar. İkisi de yan yana koyulmuş. İkisi de iki bin on üç model. Birisi kasalı, birisinin kasalısı kapatılmış şekilde. Gerçekten fiyatlar ister istemez birazcık artış gösterdi. Ben de fark ediyorum. Çünkü ben yıllardır Amerika videosu izliyorum. Yıllardır araç videoları izliyorum ama fiyatlar gerçekten çok fazla arttı arkadaşlar. Burada Chevrolet var. Burada bir tane daha Chevrolet var. Fiyatı otuz bir bin dokuz yüz doksan beş dolar. Şimdi hemen bir tane şurada Corvette'imiz var.
Kocaman Corvette işareti arkadaşlar. Çakma bir araba değil yani. Boktan bir araba değil. Gerçekten şunun güzelliğine bir bakar mısınız? on numara durmuyor mu? Aracın duruşuna bir bakın. Tam bir köpek balığı arkadaşlar. Zaten anlamı da köpek balığına geliyor bu aracın yapılışı. Ha pardon, Vatos olması lazım. Fiyatı ise kırk bin dolar arkadaşlar. iki bin on dört model Chevrolet Corvette. Yani yüz on bin mile'da. Abi şu araba gerçekten Türkiye'de hayal. Yani Türkiye'ye geçtim. Başka yerde zaten hayal de. Ya abi anlatamıyorum şu an. Kelimeler boğazımda düğümleniyor. Gerçekten çok güzel bir araba. Yani bu tarz arabalar maalesef bizim için Türkiye'de hayal arkadaşlar gerçekten. Evet dostlarım, Amerika'daki alım gücünü bir kez daha bu sefer de arabalarla görmüş oldunuz. Arabalarla sizlere göstermeye çalıştım biraz daha. Daha önce hiç arabaları bu şekilde yakından YouTube'da incelemedik biliyorsunuz. Size normal buradaki yani olan bir dealer'da arabaları göstermeye çalıştım. Hani bizim bu tarafta çok fazla böyle CarMax gibi bu tarz e, araba dealer'ları yok maalesef. Böyle gidip toplu bir yerde bulamıyorsunuz. Bizim burası biliyorsunuz ki küçük arkadaşlar. Cape Cod bölgesi içerisindeyiz. Hani bundan dolayı da sizlere tam istediğiniz tutardaki bütün arabaların olduğu bir yere götüremedim. Genelde böyle yüzüstü bir arabaları gösterebileceğim yere götürüp sizlere fiyatları göstermeye çalıştım arkadaşlar. Lütfen videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Video hoşunuza gittiyse. Sizin için geldim, burada emek veriyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen yorumlarda da belirtin düşüncelerinizi. Bunlar benim için çok önemli. Sen yoksan, bir kişi yoksa, bir kişi yorum yapmıyorsa ben bin kişi eksik gibi hissediyorum kendimi. Sizler sayesinde gaza geliyorum. Daha çok motive oluyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Pes etmek yok. Mücadeleye devam dostlarım.